Çekeceğiz. Şut oyunu da. Arkadaşlar. Alın şut oyunu. Nereden şut çekebiliyorum ama bilmiyorsunuz. Benimki buradan şut çeker. Sen buradan şut çek. Tamam mı? Arkadaşlar benim eşim var. O da oyun. Oyun, şut oyunu çok güzel bir oyun arkadaşlar. Hem de Roblox'ta. Roblox. En sevdiğimiz oyun Roblox. Uçalım şimdi biz daha uzaktan vurmak. Işınlanalım arkadaşlar. Altıncı ay. Huy, uçtuk bakın arkadaşlar. Hmm, nerelere geldik. Ben bayağı bir geliştirdim arkadaşlar. Ve gol. Arkadaşlar. Buradan bir gol gelir mi? Gelir. Peki buradan bir gol gelir mi? Arkadaşlar gelmez tabii ki. Topa bakın arkadaşlar ya. Arkadaşlar topa bakın topa. Top ne kötü bir top. Uçuyor benim top. Topa bak mesela. Benim toptan en iyileri de var. Arkadaşlar. Bakın mesela şuradan da atarız. Arkadaşlar hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar hiç sıkıntı değil. Bakın. Buradan bile gol. Uçuyor top, uçuyor arkadaşlar. Bekle arkadaşlar bak. Böyle geliyorsunuz mesela. Gelmişim. Böyle güçlendirdim topumu. Güçlendirdim. Şu an arkadaşlar top almaya geldim. Ben buraya kadar gelmiştim. Ama bir oynadığım için arkadaşlar ben. Şimdi top çıkardım. Wow, bunu takalım. Çok güzel. Çok güzel. Takalım mı arkadaşlar?
Mı? Tamam arkadaşlar, şimdi bizim işçi nerede? Atıyor değil mi? Evet. Çünkü biz de buradan atalım ve gidelim. Burayı açalım, yeni kutu gelsin. O arkadaşlar çok pahalı. Ama ne burası? Neyse biz yeni toplarımızı almaya gidelim. Yeni toplar şu gelmişken şu atalım. Nasıl arkadaşlar? Yeni top gelmesi lazım ama neyse. Biz uçalım gidelim. Uy, nasıl gidiyorsam. Arkadaşlar bu değişik bir oyun. Ben de çok oynamıyorum. O daha yeni öğrendim. Bir gün içerisinde öğrendim vallahi ben böyle bir. Arkadaşlar farkında mısınız? Böyle hemen attım. Bir yerlere girdi. Canı bir yer. Bak böyle olmadı ama neyse. Ben şöyle yapayım. Böyle yön olur belki. Ama bence başka bir yere gidiyor. Gol olmaz gibi. Buradan oluyor. Arkadaşlar ortadan olmuyor, buradan oluyor. Değişik. seksen dokuz oluyor. doksan sekiz olmuyor arkadaşlar. Oluyor. O zaman konuş ama bak. Arkadaşlar böyle olmaz. Böyle yapmayın. Oynadıysanız. Ama koşun. Durmadan. İşte bakın. Dünya. Koş dünyamızın en yüksek bilimli adamı kim arkadaşlar? Ben. Hop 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 hop. Birleştir. Arkadaşlar birleştirdik. Ne güzel topum oldu. Gelin. Bu da satma. Hop satalım şu toplarımızı. Zaten o kadar gerekli bir toplar değildi. Bir de para kazandım. Bunu satabilirim. Bunu satalım. Sat. Tamam. Onu benim işçim kullanıyor. Ben iyisini kullanıyorum şu anda arkadaşlar. Ağır çekimde koştum bu.
Değil mi arkadaşlar? Zıpla zıpla hopla, zıpla zıpla hopla. Zıplayalım, hoplayalım. Zıplayalım, hoplayalım. Zıplayalım, hoplayalım. Zıplayalım, hoplayalım. Zıplayalım, hoplayalım. Zıplayalım, hoplayalım arkadaşlar. Siz de tekrar edin. Burada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepsini izleyin. Abone olmayı unutmayın buradan. Bakın arkadaşlar sizin için burada böyle gol atayım mı? Yok, olmuyormuş. Böyle atayım arkadaşlar. Atayım mı? İşte bakın arkadaşlar. İstersen böyle atarım. Böyle değil tabii ki. Böyle. Böyle de atarız. Bizim için çocuk oyuncağı. Arkadaşlar benim paralara bakın. Paralara bakın. En arkadan koş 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 bla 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 yapsak olur yani. Ama şu an vallahi yakalanmamam lazım. Bu değişik bir ay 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 ay. Nasıl çıktım arkadaşlar? Onu da bilmiyorum. Her yere çıktım. Ay düştüm be. Şuradan gol atacağım. İşçim atamıyor ama ben atarım. Ay ay. İşte arkadaşlar. Ne güzel. Hu işte arkadaşlar. Ve gol. Gol atalım. Ve gol. Arkadaşlar şu an vallahi akşam saat kaç onu da bilmiyorum. Saat kaç acaba? Saat kaç? Arkadaşlar bazen böyle yavaşlıyorum ama neden onu da bilmiyorum. Atlıyorum, yavaşlıyorum. Atlaya atlaya, zıplaya zıplaya, hoplaya hoplaya, koşa koşa. Atlaya atlaya, zıplaya zıplaya, hoplaya hoplaya koşalım. Arkadaşlar sizin için burada emek veriyoruz. Size eğlendiriyoruz. Üzmüyoruz. Siz de beni üzmeyin. Ve abone olun, like atın. Burada on like gelirse bir, bir tane daha bu, bunun ikisi gelecek. yirmi like gelirse bu videoya Gelir. Vallahi gelir. Bak arkadaşlar bak buradan böyle yaparsınız girer. Ama bak ta buradan yaparsınız o da girer. Bakın arkadaşlar giriyor yani. Sıkıntı değil. Ama bak buradan mesela göstereyim ben arkadaşlar. Size sonra geri geleceğim. Topu açacağım çünkü. Mesela bak arkadaşlar buradayız ya. Bak buradayız. Bak böyle basıyoruz. Hiç olmaz. Hiç. Böyle olur. Böyle top olur. Böyle atarsınız ama uçar gider. Tam gol olur buradan. Ama hiçbir şey almıyorsanız olmaz. Ben hemen gelmek için böyle yaptım. Uç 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 uç. Uçalım, uçalım, uçalım. Ayağımı yerden keseceğim, senin kalbimi koruyacaksın. Arkadaşlar bir de videolarım bir abone olduğu zaman göstereceğim videolarımızı. Da bakalım neler çekmişim. Hepsini göremezsiniz tabii. Bu videoya vallahi yirmi like gelirse bir o bir bunun ikisi gelecek. yirmi like. Hadi arkadaşlar bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Şimdi bakıyorum. Gelirse bir daha. Ama şu an bakamıyorum, bakmıyorum o yüzden. Bak arkadaşlar ne güzel. Buradan her zaman gol olur. Bakın arkadaşlar. Mesela bak buraya geldiniz ya. Buradan hiç gol atamazsınız. Bak bir deneyin isterseniz. Buradan bir gol atmayı hiç atamazsınız. Bak deneyin. Deneyiyorum bak. Bak buradan gol atmayı deneyeceğim. Olmayacak. Atamıyoruz ki. Bak buradan atalım. Bak hadi. Bak buradan atmayı denesem bile olmaz. Atılmıyor ki. Bak buradan. Böyle atmayın. Bak buradan asla gol olmaz ki. Arkadaşlar ama bak böyle yaparsanız yine olmuyor. <laughs> Niye olmuyor? Allah Allah. Niye sağa sola çarpıp gitmiyor ki? Aa, ben böyle dönmüşüm. Iı, abi ne oluyor be? Niye böyle dönüyor? Böyle dönsene. Ya hala öyle dönüyor arkadaşlar. Çıldıracağım. Aa gidemiyorum. <laughs> Bum bum bum. Don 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 don. Bum bum bum. Don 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 don.
Birazdan videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu kadar uzun süremez bu akşam. Kaç dakika? on iki dakika olmuş. Hadi. Hadi. Sıkılmamak için on beş dakika sonra kapatacağım videoyu. Bakacağım ben arada bir. Valla on iki dakika. Arkadaşlar ne yapıyorum? Zıplıyorum, ne yapıyorum? Ama buradan bir gol olur mu arkadaşlar? Sence? Bence olur. Bana öyle bir his var. Ve gol. Gol gol gol. Su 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 su. Ne kadar güzel bir gol. Ne kadar güzel bir gol. Ne kadar güzel bir gol. Ne kadar bir güzel bir gol. Ne kadar güzel bir gol. Ne kadar güzel bir gol. Ne kadar bir güzel bir gol. Neyse, ne kadar bir güzel bir gol. Buradan da gelir mi? Ve buradan da bir gol geldi. Arkadaşlar on üç dakika iki dakika var arkadaşlar kapatma videoyu. Şuradan ben hemen bir atayım. Sizin için hemen böyle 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 basın. Bak böyle basın. Burada basmayın. Bak böyle. Böyle yapın. Uzaklarda sakın denemeyin. Mesela bak böyle kırıp böyle atmayın. Sıkıştım. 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 Sıkıştım arkadaşlar. Like atın. Buradan çıkalım. Ve like attığınız için buradan çıkıyoruz. Ya sen ne, ne ara geldin lan? İşçi. Git, git işine bak hadi. Gel lan. Buradan gol atacaksın. Bu sefer buradan gol atmasına izin vereceğim. Dön, dön çabuk. Tamam at. Atmaya devam et. Ben de golümü. Lan golünü atsana. Şşt, sen niye? Şşt, pis tavuk. Atsan şu golünü. Tamam. Artık kendine atar bu. Arkadaşlar kaç dak- dakika olmuş? Bir dakikanız var arkadaşlar. Hmm. Allah on beş dakikaya çok az kaldı. Onu söyleyeyim. Hadi ona attık. on altı dakika diyorum. Diyorum. Yok ya da on beş dakika. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. on beş dakika oldu şimdi. Ama bayağı bir kısa sürdü biraz.
Arkadaşlar ve bye bye. Bekle. Burada bye bye diyeceğim. Arkadaşlar. Ve bye bye.